Evet, ilk sorumuz kosinüs teoremini yazacağız doğrudan. 2'nin karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı kosinüs teta, yani kosinüs 60. 1 bölü 2'dir o. Eşittir x kare olacak. Kosinüs teoremini yazıp x'i bulacağız. 4 işlem yapıyoruz. 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi 9'dur. Şu ikiler sadeleşir. Burası 6'dır. 9'dan 6 giderse 3 kalır. 4 3 daha 7'dir. X kare 7 ise x eşittir kök 7'dir. İlk sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. İkinci sorumuz yine kosinüs teoremi şöyle. 3'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı kosinüs 120. Burada kosinüs 120 dediğim şey ikinci bölgede bir açıdır. Birinci bölgeye taşımam için bunu 180'e tamamlayan açı 60 derecedir. Kos 60 yazacağım ama işareti eksi olacak. Dikkat edelim. İkinci bölgede kosinüs eksi oluyordu. Şunun işareti negatif olduğu için eksi kos 60 diye yazmam gerekiyor. Eşittir ne olacak bu? X kare. Şimdi 4 işlem yapacağım. 3'ün karesi 9'dur. 5'inki 25'tir. Şu eksi ile eksi artı oldu. Kos 60 yerine de 1 bölü 2 yazarsam 2 ile 1 bölü 2 sadeleşir. Ne oldu? 3 kere 5 15 oldu. Eşittir x kare oldu. 25 15 daha 40'tır. 9 daha 49'dur. X kare 49 ise 7'nin karesi 49 olduğu için cevabımız A seçeneği olur. Evet, üçüncü sorumuz bir ABC üçgeni verilmiş. AB eşittir 5'miş. AC 7'ymiş. BC 8'miş. B açısına teta diyelim. Kosinüs teoremini yazacağım B'ye göre. Şöyle 5'in karesi artı 8'in karesi. Rahat yazayım. 5'in karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı cos teta eşittir 7'nin karesi. Burada 4 işlem yapacağım. 5'in karesi 25'tir. 8'in karesi 64'tür. Eksi şurası 80'dir çarpı cos teta eşittir 7'nin karesi 49 oldu. Bu eksi 80'i sağ tarafa artı 80 olarak geçiriyorum. 80 çarpı cos teta eşittir. Ne olacak? Şimdi 64 25 daha kaç? 60, 80, 89. 89'dan 49 çıkarsa kaç kalır? 40 kalır. Buradan cos teta eşittir 40 bölü 80 1 bölü 2 bulurum. Kosinüs 60'ın 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. O zaman açımız 60 derece bulunur.
Evet, dördüncü sorumuz. Şu açıya teta desem şu açıda teta olur. İki tane kosinüs teoremi yazacağım. Bir tanesi sağdakine kosinüs yazıp kos teta'yı bulacağım. Yazalım. 2'nin karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı kos teta eşittir 4'ün karesi. 4 9 daha burası 13'tür. Eksi 4 kere 3 12 çarpı kos teta eşittir 4'ün karesi 16 oldu. Eksi 12 kos teta'yı sağ tarafa atayım. Bu 16'yı da sol tarafa atayım. 13 eksi 16 ne olur? Eksi 3 olur. Kos teta neye eşit oldu o zaman? Eksi 3 bölü 12 yani eksi 1 bölü 4'e eşit oldu. Bu cepte. Şimdi bir tane de kosinüs teoremini ne yapacağım? Şuraya yazacağım. X'i bulacağım. Yazalım. 4'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 5 çarpı kos teta yani eksi 1 bölü 4 eşittir x kare olacak. Şu denklemi çözeceğim. 4 ile 4 sadeleşir. 5 kere 2 10'dur. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Şurası artı 10 etti. 25 16 daha 41. 10 daha 51. X kare 51 ise x eşittir kök 51'dir. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, 5. sorumuz. Yine şu açıya teta diyeceğim. Önce büyük üçgende kosinüs teoremi yazıp kos teta'yı bulacağım. Bulalım. 3'ün karesi artı kenarın diğeri 8. 8'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 8 çarpı kos teta eşittir 7'nin karesi olacak. Burası 9, burası 64, burası 48 çarpı kos teta eşittir 7'nin karesi 49 oldu. 4 işlemleri yapmam gerekiyor. 64 9 daha 73'tür. Şu eksi 48 kos teta'yı diğer tarafa artı olarak geçirelim. Eşittir 49'u da sol tarafa eksi geçirelim. 73'ten 49'u çıkaracağız. Şurada çıkaralım. 13'ten 9 gitti 4. 6'dan 4 gitti 2. 24'müş. Burada ne elde ettim ben? Kos teta eşittir 24 bölü 48. 1 bölü 2 elde ettim. İstersem teta'nın 60 derece olduğunu bulurum. Hani teta'nın 60 olduğunu bulduktan sonra ADC'nin eşkenar olduğunu görüp cevabı 3 olarak işaretleyebilirim. Ama diyelim ki teta'nın 60 olduğunu görememiş olalım. Yani kos teta 1 bölü 2'den ne yapacaktım? Şu üçgende, sarıya boyadığım üçgende kosinüs teoremi yazacaktım. Yazalım. 3'ün karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı kos teta. Ne o? 1 bölü 2. Eşittir x kare diyecektim. İkiler sadeleşecekti. 3'ün karesi 9, şu 9'u götürecekti. X kare 9 olup x yine 3 olarak bulunacaktı. Cevabımız A seçeneği oldu. Evet.
Altıncı sorumuz ABC olan üçgende şu sağlanmaktadır. Kenar uzunluğu B birim olan kenarın karşısındaki iç açının ölçüsü. Yani şu ABC, şu açıya teta diyeyim. Teta soruluyor. Kosinüs teoremi bana şunu söylüyor. A kare artı C kare eksi 2 çarpı A çarpı C çarpı cos teta eşittir B kare olduğunu söylüyor. Şimdi burada A kare artı C kare yerine, şunun yerine B kare artı AC yazarsam ne olur? B kareler birbirini götürür. Şu eksi 2AC cos teta'yı da sağ tarafa atarım. 2 çarpı A çarpı C çarpı cos teta eşittir A çarpı C bulurum. A'lar C'ler de birbirini götürür. Bunlar çünkü pozitif gerçek sayılar. 2 diğer tarafa bölü geçer. Cos teta eşittir 1 bölü 2 olur. Kosinüs 60'ın 1 bölü 2 olduğunu ezbere biliyoruz. Cevabımız C seçeneği oldu. 7. sorumuz. Şu açıya teta dedim. Maviye boyadığım üçgende kosinüs teoremini yazacağım da onun için şu siyah taralı üçgende iç ters açılardan bu açı teta'dır. Kosinüsün tanımı gereği kosinüs komşu bölü hipotenüstü, cos teta 1 bölü 4'tür. Şimdi kosinüs teoremi bana diyor ki 2'nin karesi artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı 2 çarpı cos teta yani 1 bölü 4 eşittir x kare olduğunu söylüyor. 2'nin karesi 4, 1 daha 5'tir. Eksi 2 kere 2 4, 4 ile sadeleşir. 1 kalır, eşittir x kare olur. X kare 4 ise x o zaman kaç olacak? 2 olacak. Cevabımız E seçeneğidir. 8. sorumuz, şu açıya teta dedim. Siyah taradığım üçgende kosinüs teoremi yazacağım. Yazalım. 3'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı cos teta eşittir ne olacak? 7'nin karesi. Şimdi 25 9 daha 34'tür. 34'ü sağ tarafa eksi atarsam ne olur? 30 40 15 olur. Şurası kaçtır? 5 kere 3 15 30'dur. Yani ne var benim elimde? Düzgün yazalım onu. Eksi 30 çarpı cos teta eşittir 15 var. Bu eksi 30'u sağ tarafa bölü olarak gönderirsem ne olur? Cos teta eşittir 15 ile 30 da sadeleşir. 1 bölü 2 diye bir de önünde eksi var. Cos teta eşittir eksi 1 bölü 2 elde ederim. İstersem teta'nın 120 olduğunu görebilirim ama görememiş olalım. Hani ihtiyaç da yok zaten. Cos teta 1 bölü 2 cepte. Büyük üçgene kosinüs teoremi yazacağım. Yani şu mor boyalı üçgene kosinüs teoremi yazacağım. Kenarlardan biri 7, bir tanesi 6. Karşıda da x var. Kosinüs teoremi diyor ki 7'nin karesi artı 6'nın karesi Eksi 2 çarpı 7 çarpı 6 çarpı cos teta eksi 1 bölü 2 eşittir x karedir deniyor. Burada 4 işlem yapacağız. Şu işlemi tamamlayalım. 4, 3 daha 7, 79, 85 oldu burası. Şu eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Bölü 2'ler birbirini götürdü. 7 kere 6 42'dir. Cevap o zaman yani x kare soruluyor. 85 artı 42 olur. O da 80, 40 daha 120, 125, 127 bulunur. Cevabımız A seçeneği oldu. Evet, kosinüs teoremi bize şunu söylüyor. A kare artı B kare eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı cos C eşittir C kare olduğunu söylüyor. Şimdi şu iki denkleme bakalım. A kare artı B kareleri aynı. C kareleri aynı. A çarpı B'leri aynı. O zaman diğer parçaları da aynı olacak. Hiç uğraşmadan şunu yazabilirim. Eksi 6 bölü 5 eşittir eksi 2 çarpı cos C. Eksiler sadeleşir, artı olur. 2 ile 6 sadeleşir, 3 olur. Cos C'nin 3 bölü 5 olduğunu görüyorum. Cevabımız B seçeneği oldu. Evet, 10. sorumuz. Yine iç ters açıların eşitliği ile ilgili şunlar teta teta. Maviye boyadığım üçgende kosinüs teoremi yazıp cos teta'yı bulacağım. Bulalım. 4'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 5 çarpı cos teta eşittir 6'nın karesi. 25 16 daha 41'dir. Eksi burası 40'tır çarpı cos teta eşittir 36 oldu. Şimdi 36'yı sol tarafa eksi alırsak 41 eksi 36 5'tir. Eşittir 40 çarpı. Bunu da sağ tarafa aldım. Artı olarak geçer. Cos teta olur. Bu 40 buraya bölü olarak geçer. 5 bölü 40 1 bölü 8'dir. Cos teta eşittir 1 bölü 8 olduğunu elde ettik. Şimdi ne yapacağım? Şu turuncu renge boyadığım üçgende kosinüs teoremi yazacağım. Yazalım. 5'in karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 2 çarpı cos teta. Cos teta yerine bu sefer 1 bölü 8 yazıyorum. Eşittir ne olacak? X kare. Buradaki 4 işlemi yapacağım. 2 kere 2 4'tür. 8 ile sadeleşir. 2 kalır. 25 4 daha 29'dur. Burada ne kaldı? Eksi 5 bölü 2 kaldı. Payda eşitlersem 29 yerine 58 bölü 2 yazarım. Eksi 5 bölü 2 yazarım. 58'den 5 giderse 53 kalır. 53 bölü 2 neye eşit 53 bölü 2? X kareye eşit. X kare 53 bölü 2 ise x de bunun kareköküne eşittir. Cevabımız C'dir. Evet, son sorumuz.
Cos theta sorulmuş. Şimdi cos theta için önce şu uzunlukları bir hesaplayalım. Burası bir parçası kök 2. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Şu uzunluk 5 kök 2'dir. Birim tabi bu. Şu uzunluk Pisagor'dan bulacağım. Kenarlardan bir tanesi 3, 6, 7. Bir tanesi 1. 7'nin karesi 49, bir daha 50, kök 50. Şu uzunluk da o zaman 5 kök 2 oldu. Şurayı nasıl bulacağım? Pisagor'dan şu üçgene Pisagor yaparsam 1, 3 kök 10 bulurum. Şurası da aynı şekilde 1, 3 kök 10 olur. Uzunluğun tamamı ne oldu? 2 kök 10. Elimdeki uzunlukları bir yuvarlak içine alayım. Bir tanesi 5 kök 2, bir tanesi 5 kök 2, bir tanesi 2 kök 10. Kosinüs teoremi bana şunu söylüyor. 5 kök 2'nin karesi yani 50 artı 5 kök 2'nin karesi eksi 2 çarpı 5 kök 2 çarpı 5 kök 2 yani 50 çarpı cos theta eşittir 2 kök 10'un karesi o 4 çarpı 10'dur 40'tır. Bu denklemi çözeceğim. 50 50 daha 100 oldu. 100 eksi 100 çarpı cos theta eşittir 40 oldu. 40'ı sol tarafa eksi attım. 100 eksi 40'tan 60 buldum. Eksi 100 cos theta'yı sağ tarafa artı olarak attım. Ne oldu sonuç? Şurayı büyüteyim. Bu 100 bu tarafa bölü olarak geçecek. Sıfırlar sadeleşir. 6 bölü 10 da sadeleşir 3 bölü 5 diye. Cos theta'yı 3 bölü 5 olarak bulurum. Cevabımız C seçeneği olur.